Evet arkadaşlar, biraz hastaydım ama koltuk parçalanmadı. Bakın, parçalanmayan koltuk. O ya. Evet.
Kes kes. Hadi kes kes.
Dur, Buğra yere yatırsana. Arkadaşlar bir de biz bir Buğra yere yatıralım, yere.
Kıracağız, kıracağız.
Hadi.
Raca.
Bu ikinci arkadaşlar.
Tam ısırlan koltuk ısırma.
Aynı bizim işimiz de o zaten. Evet arkadaşlar.
Evet, kırı kırı.
Koltuk.
İşine bak, şunu işine bak. Parçalan.
Evet. Parçalanmıyor. Nasıl ha? Nasıl? Ben yumruk atayım. Gir gir gir. Parçalıyorum. Bakın atıyorum elimle.
Gidiyor.
Evet.
Baba.
Parçalanmaz bir koltuk. Bu koltuk parçalanmaz.
Ben.
Ama ben parçalayacağım. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Evet. Parçalandı mı? Hayır, parçalanmadı. Neyse, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.